Türkiye'nin en görkemli haber fonu, Türkiye'nin en görkemli haber müziği ve Türkiye'nin en görkemli enkümeni ben Engin Jurnal'le on dokuz on ana haber bültenine başlamış bulunuyorum. Hamdiciğim, seni uzun bir aradan sonra görmek o kadar güzel ki, o kadar güzel ki. Sevgili izleyenler, siz mışıl mışıl tatilinizi yaparken ben bütün yazımı hastanede geçirdim. Neden mi? Rehabilite olmak için. Çünkü geçen dönemki haleti ruhiyemi hiç beğenmeyen seyircilerimiz oldu ve bana mail attılar. Dediler ki sen yanlış yapıyorsun Engin. Düşündüm, kırkından sonra da evet dedim, hakikaten yanlış yapıyorum. Çok agresifim, çok insan azarladım, kalp kırdım, günah işledim. O yüzden bütün tatilimi şeyde geçirdim, hastanede. Hamdi ve ekip gezdi sevgili izleyenler. O yüzden Hamdi yanık. Ben de böyle beyazım. Evet. Şimdi yeni kanal coşkusuyla yeni bir heyecanla karşınızdayım. Haberlerimize geçelim isterseniz. Sevgili izleyenler, Muammer Sıla Gezer. Tek başına yaşayan bir insan. Umutları var, hayalleri var onun. Bir jip sevdalısıydı. Jip aldı fakat yakıt koyamadı. Sevgili izleyenler, Muammer Sıla Gezer adlı vatandaşımız aldığı jipe yakıt koyamadığı için tarlanın ortasında mahsur kaldı. Ve jipi almak için de evini barkını satan bu vatandaşımız aç ve açıkta. Elindeki tek şey dört çarpı dört jip. Hamdiciğim, girelim şeyimize.
Ali Kırca'ya söyleyin. Buraya tırlan Kızılay çadır. Ali Kırca'dan rica. Saçına başına kuaförüne kişisel harcamalarına yaptığından üç beş bir şey kes bana yolla ya. Nerede bu devlet? Nerede bu insanlar?
Tüm mal varlığını, tüm varlığını satarak dört çarpı dört jipe yatıran Muammer Bey İstanbul'un ücra bir köşesinde benzin yokluğundan dolayı mahsur kalmış. Şimdi yanına doğru gidiyoruz. Muammer Bey, geçmiş olsun.
Sağ olun, sevgiler.
Nedir olay, bize biraz açıklar mısınız?
Ee,
Araba jip. Bunu e, Maslak'tan aldım. Fatih Sultan Mehmet Viyadüğü'nden. Dönemeç. Oradan e, buraya kadar geldim. E, arabayı tabi alınca bir heyecan, bir heves, e, sahile inip hava atalım istedim. E, şuradan sahile inilir tabelası var ya, gelirken gördünüz.
Evet.
O sahile inilir tabelasının kenarından e, sağa doğru kıvrılıyordum ki araba sinyal verdi.
Ne sinyali?
Benzin bitme sinyali.
Almamış mıydınız benzin?
Ha, içinde var dedilerdi aldığında. Ee, ona güvendim. İçinde var dediklerine güvendim. Sahile inerim, oradan alırım dedim. Sahile e, inerken benzin ışığını görünce dünya başıma yıkıldı. Ben bu arabayı e, dört çarpı dört olduğu için biraz pahalı bir makine.
Ne kadar verdiniz?
yüz bin euro civarı.
yüz bin euro.
Evet. Ee, bunu alabilmek için de tabii ben emekliyim. Hep heves ederdim e, Layla'nın, Reyna'nın önünden geçerken. Derdim bunlar bu jipe nasıl biniyorlar ya? Yani bu benim de olabilir. Ben yirmi senelik çalışanım çünkü. Ee, alınca evi sattım. Benim Tarabya'nın sırtında evim vardı Balta Limanı'nda. Onu sattım. Arkadaşlardan da borç harç yüz bin euroyu tamamlayıp aldım.
Tüm varlığınızı bu arabaya verdiniz.
Bir nevi öyle oldu.
Peki eşiniz ne diyor buna?
Eşim bıraktım. Benim e, arabanın içinde her şeyim tükenik.
Nasıl, ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz sekiz buçuk ay?
Arkadaşlar burada taksi durağı var, onlar yardımcı oluyorlar sağ olsun.
Ne yapabiliriz?
Yardım kampanyası. Yani yardım kampanyası.
Nasıl? Yani biz yardımcı olmaya çalışalım.
Hangi kanaldı siz?
A T V.
Ali Kırca'ya söyleyin. Buraya tırlan Kızılay çadır yollasınlar. Çünkü bu da bir nevi e, sosyal afet. Sosyal afet. Ben bu jipin içinde kurursam nerede sosyal güvenlik? Nerede kaldı insan hakları? Ya da ben bunu satılığa çıkardım diyelim. Surda mı kalayım? Burada mı yatayım?
Arabada mı yatıp kalın?
Arabada ya.
Gel bak yattığım yeri gör. Şu arayı görüyor musun?
Evet.
Buraya başımı koyarım. Buraya da ayaklarımı uzatırım. Çünkü burada yatsam sapıklar tecavüz de edebilir. Kapılar çünkü içeriden kilitleniyor ama içinde anahtarla bekleyince at- keyless sistemi var bunun. Açılıyor kendi tıkır diye. Torpidoya bak, bir tık tık yok. Ben duş aldığım suyu içtim. Duş aldığım suyu içtim burada. Karbüratör suyuyla duş alıyorum. Karbüratör suyuyla. Radyatör suyuyla duş alıyorum. Kafama toprak çalıyorum hijyen sağlayayım diye. Nerede bu devlet? Nerede bu insanlar? İki tane oğlum var. Biri Mersin'de, biri Adana'da. Maddi durumlar da biri tornacı, biri araba tamircisi. Hiçbirine buraya yardım getti gelmiyor. Bana yardım hiç gelmiyor. Ali Kırca'dan, Ali Kırca'dan ricam. Saçına başına kuaförüne kişisel harcamalarına yaptığından üç beş bir şey kes bana yolla ya. Gene yakışıklısın zaten sen.
Benzin parası istiyorsun.
Benzin parası şu aşağı inene kadar, bak bu şu aşağı inene kadar benzin parası yeterli.
E sonra?
Orada benim arkadaşım var, orada dostum var. Ondan alırım ben geri kalan parayı. Aşağı inene kadar. Sahile ineyim bir hava atayım bir. Aldım alalı buradayım ya.